Küresel ekonomik krizin patlak verdiği iki bin sekiz yılından bu yana Euro bölgesi ile Amerika Birleşik Devletleri ilk kez iki bin on dörtte farklı bir ekonomik yaklaşım takip etmeye başladı. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi ile Fed'in yeni başkanı Janet Yellen parasal politikalar konusunda ayrıştı. Fed'in son birkaç yılda attığı radikal adımlar sonrası Amerikan ekonomisinde gözle görülür bir iyileşme olurken Euro bölgesinde tam tersi bir durum söz konusu.
Should it become necessary to further address risks of too prolonged period of low inflation, the Governing Council is unanimous in its commitment to using additional unconventional instruments within its mandate.
Eğer düşük seviyeli enflasyon riskine karşı önlem almak gerekirse, Merkez Bankası olarak geleneksel olmayan yollarla bu riske karşı önlemler alma konusunda fikir birliği içindeyiz. Eylül ayındaki toplantıda Mario Draghi, Merkez Bankası'nın politika faizini yüzde sıfır nokta sıfır beş ile rekor seviyeye çektiğini duyurmuştu. Ayrıca varlığa dayalı menkul satın alma adımıyla bir dizi ekonomik önlemler alınmıştı.
Still, there is more to do.
Hala yapılacak çok şey var.
Too many Americans remain unemployed.
İşsiz olan çok sayıda Amerikalı var.
Inflation remains below our longer-term objective, and the work of making the financial system more robust has not yet been completed.
Enflasyonsa uzun dönemli hedeflerimizin altında bulunuyor. Mali sistemi daha sağlam bir zemine oturtma çalışmaları da henüz bitmiş değil.
We have been watching.
Şubat ayında Fed'in başına geçen Janet Yellen, uygulanan teşvik programını sonlandırmadan önce neler yapmak istediğini kongreye açıklamıştı. Yellen, iki bin on beşten önce borçlanma maliyetlerinin artmayacağı güvencesini de vermişti. Faiz oranları iki bin sekizden bu yana sıfıra yakın seviyede bulunuyor. Avrupa ve Amerika'nın parasal konularda izledikleri yolun ayrışması aslında her iki tarafın farklı büyüme oranlarının bir sonucu. Bu yılın başında kış mevsiminin oldukça sert geçmesi nedeniyle yavaşlayan Amerikan ekonomisi daha sonra toparlanarak üçüncü çeyrekte bir önceki yıla oranla hızlı bir büyüme gerçekleştirdi. Buna karşın Euro bölgesi herhangi bir büyüme gerçekleştiremedi. Büyümenin olmaması ve yeniden bir resesyon riski Avrupa'nın en büyük ekonomilerinden Fransa ve Almanya'ya olumsuz yansıyor. Euro'nun en güçlü temsilcisi Almanya üçüncü çeyrekte resesyondan kıl payı kurtuldu ancak ihracatı yavaşladı. Fransa'da ise hükümet hem büyümeyi rayına oturtmakta hem de işsizliği düşürmekte başarısız oldu.
Αλλά δεν μπορεί να υπάρχει κανένα αποτέλεσμα και κανένα έτσι ευνοϊκό επενδυτικό κλίμα όσο υπάρχουν υψηλές φορολογικές πολιτικές, όσο υπάρχει λιτότητα και όσο δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη στρατηγική εξόδου από τα περισσότερα κράτη-μέλη και κεντρικά της Ευρωζώνης για να βγούμε από αυτή την κρίση.
Vergiler bu şekilde yüksek bir seviyede tutulduğu müddetçe yatırım ikliminin değişmesi, iyileşmesi mümkün değil. Yunanistan'da kemer sıkma önlemleri devam ediyor ve bu krizden çıkış için birçok ülkenin bir yol haritası bile yok. Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin kararları hiçbir işe yaramayacak.
Μπορεί δηλαδή να μην οδηγήσει πουθενά αυτή η κίνηση, Ντράγκη.
Euro bölgesinde deflasyon tehdidi yıl boyunca hissedilirken yıllık tüketici fiyat endeksi yüzde sıfır nokta üçe düştü. Almanya ve Fransa'da enflasyon düşük seviyesini sürdürürken İtalya ve Portekiz'de sıfıra yakın düzeyde kaldı. İspanya ve Yunanistan'da ise enflasyon eksi oranda.
Bu durum biraz da Japonya'yı andırıyor. Japonya'da on beş yıl boyunca fiyatlarda yaşanan düşüş, tüketimin, yatırımların ve büyümenin düşük düzeyde seyretmesiyle sonuçlanmıştı. Avrupa ülkelerinde büyümenin bir türlü gerçekleşememesi ve özellikle İtalya gibi ülkelerin istihdam alanında daha esnek reformlar getirerek maaşlarda kesintiye gitmesi halkı sokaklara döktü. İtalya'da geniş çaplı hükümet karşıtı gösteriler yapıldı. Yunanistan'da da işverenler ve öğrenciler oluşan karamsar tabloyu yıllardır protesto ediyor. Bazı ülkelerde bankaların yolsuzluğa karışmalarının ortaya çıkması da halkın finans kuruluşlarına olan güvenini zedelemesine ve karamsar tablonun daha da kötüleşmesine yol açtı. Bu karamsar tablo karşısında Avrupa Merkez Bankası, Fed'in Ekim ayına kadar sürdürdüğü politikayı benimseyerek Euro bölgesine üye ülkelerin hükümet bonolarını almak için para basmaya karar verdi.